Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History ikide e, İsviçre oynayacağız. E, zorluk seviyesi efsanevi olacak. E, savaş sesi klasik. Oyun hızı yüzde elli. A I saldırganlığı da yüzde yirmi. Ne diyelim, hemen oynamayalım. Şimdi ilk başta orduyu hemen terhis edeceğim. Sonra şunları da ayarlayalım, sınırlara çekelim. Şimdi biz tarafsız bir devlet olduğumuz için e, İkinci Dünya Savaşı'na katılmayı düşünmüyorum. Sadece kendimi büyütmeyi düşünüyorum. Hemen şunları da dağıtalım. Bakacağım şimdi. Tamam. Rusya ile ilişkilerimiz çok iyi. Yani çok da iyi denilmez ama iyi. Şimdi ne yapalım? Biraz tur atlayalım. Biraz paramız biriksin. Şimdi para çok az birikiyor. Onun için ben biraz ekonomi yatırımı yapmak istiyorum. Şöyle sadece şu eyalete yapacağım. Paramız hemen bitiyor. <clears throat> Onun için hemen bir fetih yapmalıyız. Şimdi ben abi ilk başta Avustur- Avustralya'yı almayı düşünüyorum. Birazcık paramız biriksin. Bence otuz bin olduğunda ordu basım işlemlerine başlayalım. Burada üç bin. Burada da üç bin olacak şekilde altı bin orduluk hemen savaş açıyorum ve başlıyorum. Evet, orada hayvan gibi ordu çıktı. Of ya.
Ya ne yapacağım şimdi? Biraz kredi alsak. Heh. Ha, alamıyoruz. Tamam. Çok iyi bence. Oho! Barışmayı deneyeceğim. Ya lütfen kabul et. Lütfen ya. Arkadaşlar yenildik abi. Yenildik lan basbaya. Bunları alabiliyor muyum? E, aldım abi. Tamam. Şu an o zaman saldırmanın sırası değilmiş. Adamlar bizi ezdi geçti oğlum. Yani bayağı da zorlandık. Ya şimdi Almanya'nın her sınırda inanılmaz fazla bir ordusu olduğu için ve almış abi Almanya. Rhinland'i. Ee, biz ne yapacağız ki ya? Biz şöyle bir bakacağım. Gidip Belçika'yı fethedebiliriz. Bakalım bir Belçika'nın ekonomisi. Güzel abi. Ya of ah. Kesin kaybedeceğiz. Biz o zaman ilk başta şöyle kötü bir ülke almayı deneyelim. Değil mi? Ya. Neyse bir dakika. Ben o zaman ilk başta Danimarka'ya saldıracağım. Ama Oo. Bu ne? Çevre devletlerle ilişkimi iyi tutmam lazım. Yoksa bana saldırırlar direkt. Ölürüm. Da ben sizle şey imzalayayım. Ee, ne denir ona? Ya, unuttum işte. Ee, ben tamam. Şimdi bir bakacağım. Arkadaşlar Space'in sesi fazla geliyorsa özür dilerim. Yani yapacak bir şey yok. Yanlışa bastım. Şimdi o zaman heh. Hadi lütfen kabul et. Kabul etmedi. Of. Bir ilişkilerimiz artıya çıksın, ona göre tekrar göndereceğim. Tamam. Eksi sıfır nokta üç oldu. Hala mı ya? Heh. Şimdi olur mu? Yine kabul etmedi. O zaman ticaret yapsak. Ben sana on beş bin göndereyim. Sen de bana askeri erişim ver. Tamam, bu sefer kabul etti. Bakalım. Ne kadara kadar? Yani ne zamana kadar? O bir dakika. <clears throat> Şimdi o zaman Fransa'dan askeri erişim aldığımıza göre burada direkt sekiz bin kişilik bir orduyla gitsem mi? Abi herkes mi güçlü olur ya? Şöyle biraz bakıyorum. Abi kimse yok ki alabileceğim. Bak ben ilk kez sekiz bin ordu yetiştiriyorum. Adamların ordularına bak. Ha, şurada yetmiş altı bin ordu var. Abi o zaman ben Tunus'un ekonomisi kırk altı bin. Tamam, Yugoslavya'yı boş ver.
Tamam, Bulgaristan'ı alalım biz. Bir dakika abi. Şurada sekiz bin. Hadi abi. Hemen götürelim ordumuzu. İnşallah sekiz bin orduyla alırız. Yani ben... Ordu nereden geliyor? Oha. Heh. Tamam, ordumuz geliyor. Hadi ya, oha ne oluyor? Heh. Şimdi Bulgaristan'a çıkartma atacağım hemen. Oha ya. Her yerde oldu, ordumuz çok azalıyor. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam, çok güzel, Bulgaristan'ı aldık. Hiç beklemiyordum. Ama kolay bir şekilde aldık. Şimdi hepsini alamıyorum tabii ki de. Bize yakın olan taraftan alacağım. Ve burayı alayım. Tamam abi, bu kadar yeter. Şimdi şu orduları şu sınırlarda bekletelim. Tamam. Hemen asimilasyonları da başlatalım. Müziğin sesi ya da herhangi bir şeyin sesi, oyundaki herhangi bir ses fazlaysa yorumlara yazın, düzeltelim hemen. Abi orada yirmi dokuz bin mi ordu var? Tamam abi.
Abi Almanya'ya bak ya. Ben Çekoslovakya'ya iki bin. Hadi Almanya'ya savaşı ilan et. Savaşı izleyeceğim. O sırada da hem paramız olmuş olur hem ilerleriz yani parayla. Abi ben kaç bin ordu gördüm? iki yüz dokuz bin ordu. İnanılmaz ya. Evet abi, Almanya bayağı büyüdü. Şimdi ben abi bir şey yapacağım hemen. Şurada iki bin. Şurada da iki bin. Hatta getir şu orduları. Şuraya bir tane liman. Hemen oraya inşa edelim limanı. Ha, daha inşa olmadı. Buraya çıkartalım bütün orduları. Onları da sınırlara getireceğim ve Almanya inşallah Avusturya'ya savaş açacak abi. Bir dakika ya. Şöyle ilerleyelim biraz. Fransa acaba bizden onu çekti mi lan? Çekmiş olmasın, çok kötü olur abi. Denizde ordu. Yani bakalım. Evet abi. Evet çekmiş. Hadi tekrar. Bu sefer az bir ordu gönder, az bir şey göndereceğim para. İnşallah kabul eder. Etmedi ya. Ne kadar ordu aman para istiyorsun. Gönderelim abi. Al dört bin. Hadi abi. Heh, tamam. Buraya bunun bir yarısı. Diğer yarısı da buraya. Tamam, hemen atlayalım turları. Tamam, şimdi Almanya'ya abi ben trade. Hemen şuraya abi. Savaş ilan et. Ben ne edeceğim? Tamam. Evet abi, çok güzel. Çok da güzel değilmiş. İlerleyelim hemen. Tamam, biz burada duralım bence. Belki şuraya da ilerleyebiliriz. Hadi Almanya yardım.
Bir şey diyeceğim, alırım ha tamamını. İnşallah savaşta Almanya'nın ordusunu yemem. Yoksa onlarla da savaşa girerim. Çok güzel abi. Avusturya'nın da tamamını aldık. Ama tamamını alamadık. Of ya. Hiçbir kimsenin tamamını alamıyoruz. Şimdi Bulgaristan abi, ben tekrar savaş ilan edeceğim. Asimilasyon işlemleri sınırı bence seksen bin olsun şu an. Tamam abi, hemen şu orduları dizelim. Hadi abi. Ya gelsinler artık. Şu Bulgaristan'ı da alalım. Bitireceğim bu bölümü. on yedi dakika olmuş. Biraz uzadı, farkındayım. Şimdi hemen burayı da alalım. Tamamdır arkadaşlar. Bugünkü videomuz da burada bitsin. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.